Nem nem nem.
Ay of, çok uykum var.
İnanmıyorum, o ses de neydi öyle? Çok korktum ya, neydi o?
Ay fakir, rüyanda görmüşsündür. Uyu ya, Allah Allah, ne sesi?
Duydum işte Miray ya, duydum. Çok korkunç bir ses geldi. O neydi öyle?
Ay fakir, canımı sıkma benim, ne olur yatıp uyur musun ya, Allah Allah.
Ama korkunç ses. Dur bir ben gidip bir bakayım en iyisi ya. Hırsız girdi galiba eve.
Üf iyi be, ne yaparsan yap, Allah Allah.
Aa, gel bakalım buraya. Göstereceğim sana gününü.
Gidip bir bakayım bakalım. Eğer hırsızsa geldiğine pişman olacak o. Bu sopayı kafasına kafasına vuracağım onun. Görür o. Daha kimin evine girdiğinin farkında değil o.
Ay of fakir, gel yat şuraya, ne hırsızı ya.
Sen buradan ayrılma Miray. Ben hemen o hırsızın icabına bakıp geliyorum. Gösteririm ama şimdi ben ona. Gösteririm. Burada kimse yok. En iyisi bir de aşağı inip oraları kontrol edeyim. Nerede bu hırsız? Nerede? Allah Allah, çok sessiz olmam lazım. O hırsızı korkutup kaçırmamam lazım. Onu suçüstü yakalayacağım şimdi. Nerede bu? Nerede? İşte kesin şu tezgahın arkasında. İşte. Olamaz. Işıkları kapattı. Olamaz. Belki de sadece ışıklar gitmiştir. Ya da tuzağa mı düştüm ben? Anneciğim çok korkuyorum. Yardım edin bana ne olur. Anneciğim. Aa!
Ya baba manyak mısın ya? Gecenin bu saatinde niye deli danalar gibi bağırıyorsun? Kafayı mı yedin sen?
Evladım asıl sen kafayı mı yedin ya? Allah Allah, niye korkutuyorsun beni gece gece?
Baba ne korkutması ya? Allah Allah. Sabahtan beri bağırıyorsun sağda solda. Uyutmadın be. Tam uykuya dalacağım. Bir ışıkları söndürüyorsun. Bir bağırıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun yani. Allah Allah. Gidip yatsana sen.
Evladım galiba ben kafayı yedim ya. Allah Allah, evde hırsız falan var zannettim. Bir sesler duydum yani. Sanırım annen haklıymış. Rüyamda görmüşüm ben onları. Gerçek sandım. Hatalıyım, kusura bakma.
İyi baba ya, hadi gidip yat çabuk. Hadi ya. Of, bir uyutmadın valla. Bak sabah okula geç kalırsam senin yüzünden ha.
Tamam oğlum tamam, kusura bakma. Hadi git yat. Okuluna geç kalma sen yarın. Of ya, hepsi rüyaymış. Neyse ben gidip bir tuvaletimi yapayım. Of, korkudan sıkışmışım vallahi ya. Altıma yapacakmışım. Neredeyse altıma yapıyordum korkudan. Of vallahi içimdeki kötülükleri dökeyim, gideyim mis gibi bebek gibi uyuyayım şimdi ya.
Oh, demek uyuyacaksın. Uyu bakalım, uyu. Sana iyi uykular dilerim fakir.
Allah Allah ya, o sesler neydi acaba? Gerçekten duyduğuma eminim neredeyse ama duymamışım belli ki. Baksana kimse görmemiş benden başka. Galiba kafayı yedim ben ya. Neyse en iyisi gideyim bir güzel yatayım ben. Hala bir sesler. He, bu da ne böyle?
Olamaz. Kim açtı kapıyı? Kapının açılmasıyla ampulün patlaması bir oldu. Bu ne böyle? Ne oluyor bu evde? Anneciğim imdat, yardım edin.
Aa, merhaba fakir. Ben de seni arıyordum.
Olamaz ya, ne oluyor burada? Sen de kimsin? Yoksa sen gül yabani misin?
Tanıştığımıza memnun oldum fakir. Sen burada ne yapıyorsun bakalım he?
Hey Allah'ım ya, ne yapıyor gibi gözüküyorum? Kaka mı yapıyorum? Allah'ım ya Rabbim ya. Tuvalette başka ne yapılır? Kafayı mı yedin sen?
Bu yaptığın son kakan olacak fakir. Farkındasın değil mi?
Hadi oradan be, hiç de bile. İn misin cin misin her neysen gösteririm sana gününü.
Hı, ne diyorsun lan manyak?
Sen cinsen biz de adamın dibiyiz aslanım. Senin sopan varsa bizde alası var.
Ne ya, anlamadım. Ne diyorsun sen oğlum, bak seni yerim ha. Oğlum bak ben Gülyabaniyim, farkındasın değil mi? Çarparım vallahi seni bak fakir.
Sen kimi çarpıyorsun ha? Gel lan buraya, gel lan.
He, geleyim mi? Tamam lan gel lan. Asıl sen gel lan. Ulan seni var ya ağzını burnunu kıracağım. Ha, gel buraya. Aa, vurma lan bana manyak. Sen nasıl bir herifsin lan? Al sana al. Ulan manyağa bak.
Sen kime bulaştığını sanıyorsun ha? Al sana lan, al lan sana. Sen kime bulaştığını sanıyorsun? Gül yabanisin diye senden korkacağımı mı sandın ha? He? He?
Usta adam manyak çıktı usta. Kaçın, adam bizi lime lime edecek, kaçın.
Hiçbir yere kaçamazsın. Gel buraya. Gel dedim sana, gel. Ulan korkak herif seni. Bir daha sakın bu eve gelme. Yoksa ağzını burnunu kırarım senin. Anladın mı? Sen gelip kime şov yapıyorsun aslanım? Ben fakirim. Fakir. Bana bu alemde sopacı fakir derler. Sopalarım adamı.
Ya babacım of ya of, bir uyutmadın ya. Daha az önce uyarmadım mı ben seni?
He, sen de mi dayak istiyorsun he? Seni de mi döveyim? Sen de mi dayak istiyorsun?
Yok yok en iyisi ben odama gideyim.
Hey Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor bu gece ya? Her dayak yemek isteyen bana mı bulaşıyor he?
Bir dakika babacım bir dakika. Sen kimi dövdün ki? Yoksa evde gerçekten hırsız mı varmış?
Hayır evladım, ben bir gül yabani dövdüm, cin dövdüm. Allah Allah ya. Ne oldu? Mutlu musun şimdi? He?
<laughs> Babacım ya ne şakacı adamsın. Allah Allah ya. Ne gül yabanisi ne cini, ne diyorsun sen ya? Harbiden çok komik adamsın. <laughs>
Demek inanmıyorsun öyle mi? Az önce bir tane gül yabani bastı evimize. Bu sopayla onu döve döve kovdum evden. Eğer ben olmasaydım hepimizi yok edecekti.
Ya babacım sen harbiden kafayı yemişsin. Gerçekten diyorum bak, seni yarın bir psikoloğa götürelim olmaz mı? Bak gerçekten yani böyle düzelemezsin.
Allah Allah, Yok ya, ben sizin hayatınızı kurtarıyorum, sen bana deli diyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya tamam babacım, en azından bir Kerem komiserle konuş. Olmaz mı?
İyi tamam, Kerem komiserle konuşurum.
Hadi babacım gidelim de bir Kerem komiserle konuşalım. Böyle olmayacak yani. Sen iyice kafayı yedin.
İyi oğlum tamam, konuşalım bakalım. Göreceğiz şimdi.
Ya babacım o sopayı niye yanına aldın ya? Kerem komiser yanlış anlamasın.
Yok oğlum sen merak etme. Kerem komiser beni asla yanlış anlamaz. Eğer o gulyabani bir daha önüme çıkarsa yine ağzını burnunu kırmam lazım onun.
Öf iyi tamam madem, ne diyeyim, Allah Allah. İşte baba, Kerem komiser şurada sahilde güneşleniyor.
Allah Allah, bu saatte ne işi var burada adamın? Gelip konuşalım bari.
Kerem komiser merhaba. Babamın sizinle bir şey konuşması lazım. Gerçekten kafayı yedi.
Ne var, ne konuşacakmış? Kimseyle bir şey konuşmak istemiyorum ben.
Ama Kerem komiser gerçekten senin yardımına ihtiyacı var babamın.
Hayırdır fakir, niye sopayla geldin? Beni mi döveceksin? Yok Kerem komiser, eğer gulyabani bir daha gelirse onun bir daha ağzını burnunu kıracağım. Ne? Demek sen de gördün onu, öyle mi fakir? Aynen öyle. Dün gece bizim evimize girdi. Ben de ailemi korumak için onun ağzını burnunu bir güzel kırdım. Vay canına, gerçekten mi ya? Ben günlerdir eve gidemiyorum bu yüzden. Sahilde yaşıyorum işte. Burada yatıyorum. O korkunç yaratıktan korktuğum için eve gidemiyorum. Sen onu nasıl dövdün ya? Manyak mısın oğlum sen? Gulyabani dövülür mü oğlum? Niye dövülmesin yani? Allah Allah, ben onu dövmesem o bana problem olacaktı. Artık ben ona problemim. Bak Kerem komiser, ben seni severim. Eğer sana bulaşıyorsa gidip onun ağzını burnunu yine kırarım, tamam mı?
Bir dakika bir dakika Kerem komiser, ben bu yüzden getirmedim babamı ya. Nasıl yani, gulyabani gerçek mi?
Evet Arda, gerçek tabii ki. Sen çakma mı zannediyordun? Allah Allah ya. Baban sizin hayatınızı kurtarmış. Sen adama deli diyorsun.
İnanmıyorum ya, evimizi cinler basmış. Anneciğim çok korkuyorum. Neyse ki babam bizi koruyormuş yani. Yoksa gideceğimişiz.
Kerem komiser sen hiç merak etme. Bugün akşam sizin eve gidelim. Ben o Gülyabaninin ağzını burnunu kırarım. Bir daha senin yanına yaklaşamaz. Tamamdır fakir, adamsın gerçekten ya, adamsın. Evet işte akşam oluyor. Birazdan gulyabani gelir buraya. Hadi fakir, sana güveniyorum. Eğer fakir beni kurtaramazsa işim bitti demektir. Umarım fakir beni kandırmamıştır. Of ya of ya, gulyabani fakiri etkisi altına aldıysa ve beni kandırdıysa. Of, bunları düşünmek istemiyorum.
İşte buradasın Kerem. Demek evine geri döndün öyle mi?
Hı hı, evet aynen öyle, geri döndüm. Bir sorun mu var?
Evet, bir sorun var. Seni öldüreceğim. Yarım kalan işimi şimdi bitireceğim Kerem.
Demek öyle he? Ben de boş gelmedim ama sana bir sürprizle geldim.
Ne sürprizi? Neyden bahsediyorsun sen he? Hiçbir şey beni durduramaz.
Ama ben durdururum. Merhaba gulyabani. Özledin mi beni? He? Benim de seninle yarım kalan bir işim vardı. Onu tamamlamaya geldim.
Olamaz fakir, sen de nereden çıktın böyle?
Hayır, olamaz.
Hala beni gördüğüne seviniyor musun bakalım Gulyabani? He? Ben çünkü çok seviniyorum. Anladın mı beni? Yarım kalan işimi tamamlayacağım şimdi. Bu sefer elimden kaçamazsın.
Hayır, hayır, olamaz.